Kişiyi kabir azabından koruyan şeyler. bir. Savaşta şehit düşmek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şehit için Allah indinde altı özellik vardır. Kanının ilk damlası yere düştüğünde bağışlanır, cennetteki yerini görür, kabir azabından kurtarılır, büyük korkudan emin olur, iman hulyesi giydirilir, yetmiş iki huri ile evlendirilir ve yakınlarından yetmiş iki kişiye şefaat eder. Resulullah Aleyhisselam'ın ashabından birinden şöyle rivayet edilmiştir. Bir adam, ey Allah'ın Resulü, müminler kabirlerinde sorguya çekiliyorlar da şehit niye sorguya çekilmiyor diye sorunca, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şehidin başında kılıçların parlaması ona imtihan olarak yeter buyurdu. iki. Allah yolunda cihat. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir gece ve bir gün nöbet tutmak, bir ay oruç tutmaktan daha hayırlıdır. Eğer ölürse eski amelleri onları yapıyormuş gibi devam eder. Ona gelen rızkı da devam eder, kabir fitnesinden emin olur. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, ölen her kişinin ameli sona erer. Ancak Allah yolunda nöbet tutan müstesna. Onun ameli kıyamet gününe kadar çoğaltılır ve o kimse kabir fitnesinden emin olur. üç. Karın ağrısından ölen kişi. Abdullah İbni Yeskur dedi ki, Süleyman bin Sard ve Halid bin Arfata ile otururken bir ara karın ağrısından ölen bir adamın cenazesine gitmek istediklerini söylediler. O zaman biri diğerine, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem karın ağrısından ölen kişi kabir azabı görmez demedi mi? Diğeri de evet öyle dedi. Başka bir rivayette sen gerçeği söyledin denir. dört. Mülk suresini okumak. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Mülk suresi kabir azabına karşı bir kalkandır, yani kabir azabından korur.
beş. Cuma günü veya gecesi ölmek. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Cuma günü veya gecesi ölen her Müslümanı Allah kabir azabından korur. Ey kardeşim! Bir insan ölüp ilk kabre gömüldüğü gün, kabirde ilk sorgu suali başlar ve başlayacaktır. İnsan artık ölümüyle girdiği kabrinde tek başına kalmıştır. Bu dünyada yaptığı, işlediği ameliyle baş başadır. Bu amelleri kabirde ya mutluluğunu ya da mutsuzluğunu artıracaktır. Ölüm şerbetini içip ruhunu teslim eden kişi, kabrinde görevli melekler, Münker ve Nekir tarafından imtihan edilecektir. Kabrinde kişiye sorulacak sorular çok kısadır. Fakat verilecek cevaplar, kabir sahibinin ya mutlu olup bahtiyarlığına vesile olacak ya da mutsuzluğunun ve bedbahlığının belgesi olacaktır. Kabrine gömülen insana sorulacak soru ve sualler çok kısa kelime ve cümlelerdir. Ama cevabı verebilmek iman ve salih amel ile mümkün olur ve olacaktır. Sorular şudur: Rabbin kimdir? Peygamberin kimdir? Kitabın nedir? Dinin nedir? İşte bu kısa soru ve sualler kişinin ya saadeti veya şekaveti, bedbahtlığı olacaktır. İmanı kamil sahibi Müslüman kimseler bu soru ve sualleri çok rahat bir şekilde cevaplandırırlar. İmandan mahrum, kafir olan ve günahkar olan kişiler bu soru ve suallere ya hiç cevap veremezler veya cevap vermekte çok zorlanırlar, zahmet çekerler. Bu konuda pek çok hadisi şerif bulunmaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetlerini uyarmak amacıyla ve insanlığın yolunu aydınlatmak gayesine dayanan pek çok açıklamalarda bulunmuştur. Ölüm şerbetini içip dünya hayatına veda eden her insana kabrinde ilk sorgu sual, Münker ve Nekir adı verilen sorgu melekleri tarafından yapılır. Kabrinde bu melekler tarafından sorulan bu sualler çok kısadır. Fakat kabre verilen bu kişi ölü tarafından verilecek bu cevaplar onun ya mutluluğuna vesile olacak veya mutsuzluğuna sebep olacaktır.
Altı hadis kitabından Kütüb-ü Sitte'de olan Tirmizi'nin Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir insan öldüğü vakit siyah renkli gökyüzlü iki melek kendisine ölüye gelirler. Yüzlerine bakılmayacak derecede korkunç oldukları için bunlardan birine Münker ve diğerine de Nekir adı verilmiştir. Bunlar kabrindeki ölüye bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ne dersin diye sorarlar. Eğer o kabre konan kimse mümin, inanmış ve dindar bir kişi ise o Allah'ın kulu, Resulü, peygamberidir diyerek şehadet kelimesini söyleyip Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu der. Melekler ona biz senin böyle diyeceğini biliyorduk derler. Sonra onun kabri eninden ve boyundan yetmiş arşın genişletilir. Sonra bu geniş saha, alan baştan başa müminin şerefiyle nurlandırılır, aydınlatılır. Sonra kendisine melekler tarafından artık uyu, rahat et denilir. O kabrin sahibi kişi, bırakın da gideyim, bu mutlu hayatımı aile efradıma anlatayım der. Fakat artık kendisine müsaade edilmez, izin verilmez. Çünkü zamanı bitmişti. Melekler devamla bu kabir sahibine tekrar, ey salih amelli kişi, uyu. Allahu Teala seni kıyamet gününde yeniden diriltinceye kadar yeni gelin ve güvey uykusu gibi rahat uyu. O gelin ve güvey ki onları düğün sabahı ancak aile halkından en sevimli, en saygılı olan kimse onları uyandırır derler. Sorgu melekleri o mümin kişiye böyle iltifat ederler.